Ailede anne baba eğer anne baba fonksiyonlarını yerine getirmiyor, yani saatin içerisindeki o dişliler, çarklar yerli yerine oturmamış ise saat e, insana sıkıntı vermeye başlıyor, çalışmıyor, e, takıntı yapıyor, duruyor, geç gösteriyor, erken al, e, gidiyor. Yani çocuk yetişebilmesi için, çocuğun yetişebilmesi için önce ortam uygun olması lazım. Yani anne annelik görevinde, baba babalık görevinde yerli yerince bir sütun gibi, yıkılmayacak bir sütun gibi durabilmesi lazım. Eğer anne ve baba işte yoksa ortalıklarda, çocuk da o yokluğun içerisinde kendisini, kendi ruhunu geliştiremiyor. Yani ben bu programlarda ısrarla altını çizdiğim bir şey var. Anne babalık demek çocuğu sündürerek, içerisine bir takım yiyecekler vererek çocuğun gelişimini sağlattırmak değildir. Çocuğun boyu zaten uzar. Çocuk yemek yedikçe zaten gelişir. Hiçbir çocuk üç yaşındaki haliyle zaten kalamaz. Yani çocuğun boyu uzadıkça, geliştikçe anne babalık yapıyoruz zannetmeyelim. Biz çocuğumuzun yüzündeki perdeyi sıyırarak ruhunda neler oluyor, ruhunda ben anne olarak çocuğumu besleyebiliyor muyum, yoksa çocuğumun ruhunu zehirliyor muyum, İleride bu çocuk karşıma nasıl çıkacak diye heyecanlanma sanatıdır annelik sanatı veya babalık sanatı. Yoksa çocuğu bıraktığınız takdirde isterseniz bir odanın içerisine bırakın, kapısını da kilitleyin, yiyeceklerini bırakın çocuğun oraya. E çocuk öyle yıllarca geçirmiş olsa da çocuk fizyolojik olarak büyür gider. Ama ruhen vahşileşir. Yarın size saldıracak vaziyete gelir.
Çocuk yetiştirmek toplumsal bir duyarlılıkla olur. Duyarsız bir toplumda sadece kendi çocuğunu yetiştiren kalabalıkların zararına uğrayacak çocuk yetiştirir.
Siz de bu duyarlılığa ortak olun. Eşinize, dostunuza, konu komşunuza, çocuğunuzun öğretmenine çocuk deyip geçmeyin diye seslenin.